Merhaba arkadaşlar, birinci sorumuza başlayalım. Mavi ve yeşil renkte ışık yayan noktasal ışık kaynaklarının önüne şekildeki gibi küresel cisim yerleştirilmiştir. Buna göre perde üzerinde renklerinden hangileri görülür demiş. Buradaki e, küresel cisim yüzünden bazı bölgelere ışık gelemeyecektir. Hangi bölgelere ışık gelemediğini bulmak için ışık kaynağından küresel cismimizin kenarlarına ışın gönderelim. Aynı e, gölge yarı gölge konusunda yaptığımız gibi. Mavi ışıktan e, küresel cismin kenarlarına ışık gönderirsek bu maviyle taradığımız bölgeye mavi gelemeyecektir. Aynı şekilde yeşilden de yeşil ışık kaynağından da küresel cismin kenarlarına ışık gönderdiğimiz zaman yeşille taradığımız kısma yeşil ışık rengi gelemeyecektir. Buna göre bu aşağıdaki bölgeye ve yukarıdaki bölgeye hem yeşil hem mavi ışık rengi geldiği için buralar siyah renkte gözükecektir. E, şu aradaki bölgeye ise yeşil ışık gelemiyor, mavi ışık gelebildiği için de mavi gözükecektir. Cevabımız bir ve iki olacaktır. İkinci sorumuzda yeşil ışık altında yeşil görünen bir kitabın rengi hangileri olamaz demiş. Burada e, yeşil ışık altında yeşil görünen e, kitabın rengi magenta olamaz. Çünkü e, magenta rengindeki bir kitap yeşil ışığı yansıtamaz. İkincisinde e, kitabımız yeşil midir demiş. Evet, yeşil olabilir. Yeşil ışık altında kitabımız yeşil gözükecektir. Siyana bakalım. Siyan e, kendisini oluşturan renkleri yansıtabiliyordu. Zayıf da olsa yeşil ve mavi ışığı yansıtabildiği için e, bu kitabımız bizim siyan da olabilir. E, bu durumda e, bir yani magenta olamayacaktır. Üçüncü soruda birbirlerine paralel magenta ve mavi renkli camlara şekildeki gibi beyaz ışık düşürülüyor. Mavi camın arkasından bakan göz mavi camı hangi renkte görür demiş. Bakalım, magenta e, rengindeki cam aynı filtre gibi düşünülürse kendisi ve kendisini oluşturan renkleri geçirecektir. Yani kırmızı ve mavi ışık rengini geçirecektir. Mavi camda maviyi geçirdiğinden dolayı göz e, mavi olarak bu camı algılayacaktır. Dördüncü soruda bir küre üzerine mavi ve kırmızı ışık düşürülüyor. Buna göre küre üzerindeki bir, iki, üç, dört bölgelerinin hangilerinin renkleri doğru verilmiştir? Bakalım, mavi ışık kaynağından çıkan ışınlar bir ve iki bölgelerine gidebilecektir. Kırmızı ışık kaynağından çıkan ışınlar ise bir ve dört bölgelerine gidilebilecektir. Bu durumda bir bölgesine kırmızı ve mavi ışık rengi geldiği için magenta görülecektir. İkinci bölgeye sadece mavi ışık geldiği için mavi gözükecektir. Üçüncü bölgeye hiç ışık gelmediği için siyahtır. Dördüncü bölgeye ise sadece kırmızı ışık geldiği için kırmızıdır.
Beşinci soruda sarı renkli bir kitap üzerine beyaz ışık düşürülüyor. Ahmet ise yeşil gözlükle kitaba bakıyor. Buna göre Ahmet kitabı hangi renkte görür? Şimdi burada biz sarı cismin üzerine beyaz ışık düşürdüğümüz zaman e, bu yüzeyden e, kendisi ve kendisini oluşturan renkler yansıtılacaktır. Yani sarı, kırmızı ve yeşil yansıtılacaktır. Ama yeşil gözlük e, yeşil ışık rengini şiddetli geçireceğinden dolayı e, göz e, buradaki kitabın rengini yeşil olarak algılayacaktır. Altıncı soruda şekildeki K filtresine beyaz ışık düşürülüyor. Filtreden kırmızı, yeşil, sarı renkli ışıklar geçebildiğine göre K filtresinin rengi nedir demiş. Burada gördüğünüz gibi e, buradaki filtre e, sarı, kırmızı ve yeşili e, geçirebiliyor. Yani sarı filtre olmalı ki bu kendisini ve kendisini oluşturan renkleri geçirebilsin. Cevabımız Denizli'dir. Yedinci soruda karanlık bir odada yeşil filtrenin üzerine beyaz ışık düşürülüyor. Mavi gözlük camları bulunan Aydın mavi kitaba baktığında kitabı hangi renkte görür demiş. Bakalım buradaki e, yeşil filtreye beyaz ışık gönderildiği zaman buradaki filtre e, yeşil, sarı ve e, maviyi geçirecektir. Mavi kitaba gelen bu ışınlardan da e, mavi olan yansıtıldığı için mavi gözlük e, takan adama doğru gönderilmiş olacaktır. Fakat bu e, mavi e, yansıtılmış ışığın şiddeti az olduğundan dolayı e, bu gözlüğü takan kişi bu ışık rengini algılayamayacaktır. Kitabı da siyah gözükecektir. Sekizinci sorumuzda üç el fenerine yeşil, mavi ve kırmızı filtreler takılarak renkli ışınlar elde ediliyor. Bu renklerin çakıştırılmasıyla aşağıdakilerden hangisi elde edilemez demiş. Şimdi tüm şıkları değerlendirmemiz lazım. A şıkkına bakarsak kırmızı ve yeşil e, ışık rengi evet sarıyı oluşturur. Bu doğru. İkincisinde mavi ve kırmızı ışık renklerinin birleşimi magentadır. Bu da doğru. C şıkkında yeşil ve mavi ışık renklerinin e, birleşimi siyan ışık rengini oluşturur. Bu da doğru. D şıkkında kırmızı, yeşil, e, mavi e, ışık renklerinin birleşimi beyaz ışık rengini meydana getirir. Bu da doğru. E şıkkımız yanlıştır. Dokuzuncu soruda renk kuramına göre ışık ve boya renkleri üç farklı rengin birleşimi veya karışımıyla açıklanır. Buna göre renklerinden hangileri ışık rengini açıklamak için kullanılan ana renklerdendir demiş. Işık renginin e, açıklamak için e, kullanılan ana renkler Kırmızı, yeşil ve mavi olduğu için cevabımız bir ve üçtür. onuncu soruda renk kuramına göre ışık ve boya renklerinden her biri üç ana rengin karışımı ile açıklanır. Buna göre renklerinden hangileri boya rengini açıklamak için kullanılan ana renklerdir demiş. Geri dönelim sorumuza. Ee, burada e, boyadaki ana renkler ışıktaki ara renklerdir. Yani siyan rengi boya renklerinin ana renklerinden bir tanesidir. Diğerleri ise sarı ve magentadır. Cevabımız da B'dir. on birinci soruda iki ışık birleştiğinde beyaz ışığı oluşturuyorsa bunlara tamamlayıcı renkler denir. Buna göre verilenlerden hangileri tamamlayıcı renktir? Bakalım. Şimdi burada ışıkta üç ana renk vardı. Bunlar kırmızı, mavi ve yeşil idi. Şimdi birinciyi değerlendirirsek kırmızı ve magenta birleşimi demiş. Kırmızı ile magenta birleşimi beyaz ışık rengini vermeyecektir. Kırmızının tamamlayıcı rengi e, arkadaşlar siyan olacaktır. Çünkü siyanın içinde e, mavi ve yeşil ışık rengi vardır. İkincisine bakalım. E, kırmızı artı siyan demiş. Bunu az önce de söyledik. Yani burada kırmızı ve siyan bir tamamlayıcı renklerdir. Üçüncüsünde ise sarı ve mavi demiş. Bakalım. Mavi ışık renginin tamamlayıcısı sarıdır. Çünkü sarı ışık renginin içinde kırmızı ve yeşil ışık renkleri vardır. Cevabımız da D'dir.